Ankara Üniversitesi Aylık Değerlendirme Toplantısı Siyasal Bilgiler Fakültesi Aziz Köklü Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıya Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz, dekanlarımız, enstitü ve yüksekokul müdürlerimizle daire başkanlarımız katıldı. Toplantının açış konuşmasını yapan Rektör Ünüvar, Ankara Üniversitesi gibi çok köklü bir kurumun Ar-Ge, makale, ulusal ya da uluslararası yayınların yanı sıra özellikle eğitim ve topluma katkı ile ilgili konularda da farklı noktaları yorumlaması gerektiğini ifade ederek toplantıyı bu noktada çok önemsediğini belirtti.
Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki artık köklü üniversitelerin bile yoğun bir rekabet ortamında olduğunu görüyoruz. Yani sadece uluslararası değil, ulusal anlamda da çok büyük bir rekabet içerisinde olduğunu görüyoruz.
Rektör Ünüvar'ın konuşmasının ardından Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Orhan Çelik bir sunum yaptı. Dekan Çelik'in sunumundan sonra Rektör Ünüvar moderatörlüğündeki oturuma geçildi. Oturumda dekanlarımız, enstitü ve yüksekokul müdürlerimiz, genel sekreterimiz ve daire başkanlarımız sırayla söz aldı, karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu.